Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Tuna-Karadağ. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapacağız derseniz. Bugün arkadaşlar e, Minecraft'ta maden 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 kazmanın madendeyiz arkadaşlar. Birinci bölümü. Ve arkadaşlar ben burada çok kazdım gördüğünüz gibi. Şimdi direkt kazmaya gidiyoruz. Koş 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 koş. Bir dakika. Burada çok kazma aldım yanıma. Aha, burasıymış. Şöyle. Aa. Ne bu? Bu cevherin ismini bilmiyorum. Bu cevherin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada envanterimizde şunlar var. Gördüğünüz gibi bunlar. Bunları nereden buldum dersiniz. Yine buradan buldum arkadaşlar. Kaza kaza. Bu cevherin ismi ne ya? Bir kırayım. Bakayım arkadaşlar. Bu ne? Altın parçası. Ha, bu önemli bir şey galiba. Neyse. Altın parçası. Bu arada arkadaşlar bu birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm falan da gelecek. E, sezon sezon da yapabiliriz bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu arada Görkem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Burada neden bu var lan? Sanki madene birisi girmiş. Bu ne? Bir dakika sonra öğrenelim. Yani dedim ya birçok madenin ismini bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Bunu demedim, özür dilerim. Birçok maden ismini bilmiyorum. Şuraya kapatalım. E, neymiş bu? Lacivert taş. Bu da ama bir maden arkadaşlar. Siz taş olduğuna bakmayın, bu maden. E, bu arada Ruby geldi. Tamam. Şimdi şuraya kazalım. Altın da geldi. Şöyle kazalım. Kırık taş koyayım buraya. Şimdi şuradaki altını alalım.
Meşale şuraya koy. Şimdi envanterde ne oldu abi? Bayağı güzel. E, altın cevherimiz oldu. altmış dört tane ruby oldu. on tane zümrüt zaten bizde vardı. E, şuna, şunu at envantere. Şunu da at. Şunu da at. Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yani dediğimiz gibi birçok maden bilmiyorum. Bu arada Görkem, Görkem sana sesleniyorum. <laughs> Buradan serimi çalma. Bu arada Görkem kanalına gidip bakabilirsiniz. Kardeşlerim Mavi ve Yeşil Dünyası. Bazı kanalların, bir de Göktürk Demirtaş var arkadaşlar. Oyun Krallığı Penguen isimli. Ona da abone olun arkadaşlar. Yani beş aydır video atmıyor arkadaşlar. Neden dersiniz arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar e, bir dakika yanlışlıkla oraya kırdım, neyse. Çünkü arkadaşlar e, artık yani telefon bozulmuş galiba. Ama ondan sonra inşallah video gelecek.
Bir lokma ekmeğe kıyamazken milyonlarca ekmeği çöpe atarım. Sofrada kalırsa ertesi gün çorbanın köpüğe katık olurdu mesela.
Şöyle koyalım.
Bize öğretilenleri her lokmanın ardındaki emeği unutmuştuk ama artık hatırlıyoruz.
Şu yukarıda bakalım bu arada.
Bugünlerde sofrada oturduğumuzda ziyan etmememiz gerektiğini biliyoruz.
Bazen maden falan geliyor. Yani cevher zannettim abi.
Tabakları boş tabakları tertemiz
Kömür de çıksa olur. <laughs> Oyun dedi sana o kadar altın cevheri falan verdim.
Aktarmadığım gıdaları ihtiyaç sahipleriyle buluşturuyor, gıdaları ziyan etmiyor.
Şimdi daha çok vermiyor. Arkadaşlar bazı arkadaşlar biraz kömür çıktı, bir dakika. Arkadaşlar bazı arkadaşlar soruyor abi bu karakteri nasıl buldun yaptın? Ee, arkadaşlar bunu ben direkt kendim satın aldım. Taşla değil, bedavaya. Arkadaşlar sezona bakarsınız. Ee, bu arada arkadaşlar dediğim gibi bunlar oturum açılarak alıyor. Minecraft'ta almıyor arkadaşlar. Oturum açılarak alıyor. Kömür çıktı bu arada. Arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi her gün video gelmiyor. Çok özür dilerim. Ama birkaç gün sonra video gelir. Yani çok YouTube'a iş yapamıyorum. Yoğunlaşamıyorum.
Yani Görkem daha çok video atabiliyorken ben atmıyorum. Çünkü benim arkadaşlar dediğim gibi çok YouTube'a yoğunlaşamıyorum. <laughs> Kuzenim de diyor anneme, o yenge o abim YouTube'a video atıyor. Ben atarım diyormuş kendi kanalım. Sanki başkasının kanalını çaldım. Abi bu ne, buraya ben meşale koyayım. Bir kömür çıktı. Şu alttan da kömür çıkacak büyük ihtimalle, yok. Abi yeter artık ya kömür. <laughs> Kömürü severim. Ee, şimdi taş lazım bana. Toprak. Toprak işe yaramaz. Tabi oyunun başlangıçlarında işe yarıyor tabi. Şuraya koy. Neden topraktan ev yapan arkadaşlara falan işe yarıyor. Şunu kır. Ya abi ya şimdi nettir şeyim boşa gitmesin, gitmesin. Kıracağım yine ya.
Kazandım. Annemin çektiği acıları nedeniyle üniversiteden mezun olmuş bir olay besledim derken
Neyse öyle kalsın ya bana. Tamam. Arkadaşlar yani çok video atıyordum. Ee, şey yaptığımda. Ama şeyde atamıyorum dediğim gibi. Çok atamıyorum ama bir anda hepsi e, çektiğim videoları atıyorum. Bu arada arkadaşlar Enes şey demişti hani hatırlarsanız bizim Nus Brawl videomuzda, belki bu videoda montaj kullanırız. Montaj asla kullanmayacağım arkadaşlar. Enes öyle şey desin, ben kullanmam. Siz de arkadaşlar Enes'e aldırmayın. <laughs> Enes. Oğlum Enes, Enes bu videoyu izlemesin bu arada. Enes bu videoyu izlemez inşallah. Neyse. Arkadaşlar sekiz dakika olmuş. Bir evimize gidelim. Lan.
Kedilerin Felix'e karşı dayamadığını gösteren tek
Kır şunu. Ha, tamam. Direkt evimize gidelim. <laughs> Enes inşallah bu videoyu izlemez. Neyse.
boş zaman.
İzlerse şu anda bana kızar montaj uygulaması ile ilgili. Çünkü abi ben telefona montaj uygulaması indirmem arkadaşlar, kandırmak için. Enes kendi kanalında kullanabilir. Zaten onun kanalında artık şey yok. Hop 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 hop.
Arkadaşlar şu on aboneye bir ulaşalım lütfen ya. Ulaşalım. <clears throat> Lütfen on aboneye bir ulaşalım. Bu arada arkadaşlar üst direkt challenge falan yapacağız arkadaşlarımla. Arkadaşlar eğer üst direkt challenge'da Enes bu videoda belki montaj kullanırız derse montaj ile ilgili. O sakın olmayacak arkadaşlar. Siz Enes'e aldırmayın. Montaj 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 da montaj. Ben montajı nerede kullanacağımı biliyorum. Hiçbir yerde. D. Şimdi arkadaşlar en güzel yer benim evim tabi.
Bir sırrım var kardeş.
Bir dakika.
İçimi kemirip durur.
Bir dakika.
Dilsiz bir kuyu bulsam, sırrımı söylesem, suyu çeker.
Ha, şeye baktım da. Bir şeye baktım. Şimdi tekrardan karşınızdayım. Abi bu ne ya, maden çok kazdım.
Korkakta karar. Öyle bir sır ki bu. Mahur'a desem, beni düşman beller.
Ay ben nereden çıkmadım lan? yedi saatten beri madendeyim. Abi galiba şey. E, ben bir tane çürük et yemiştim. Çürük et şey oluyor arkadaşlar. Bir tane büyü kazandırıyor. Birkaç dakika acıkmama büyüsü. O yüzden olabilir diye düşünüyorum. Saldırmayın ona. Zaten canımız var falan. Şimdi şuradan bir çıkalım. Lan bu ne? Aga. Ben hemen şuradan sohbetten direkt ayarlayayım. Şuradan şöyle saat saat bir dakika yapamadım. Gündüz direkt bir yapalım abi biz. Daha iyi. Evet. Heh. Oldu. Evet, gördüğünüz gibi evim. Abi resmen birkaç günden beri evde yokum lan. Bu benim şatom. <laughs> on iki dakika olmuş.
Zaten kargalar uzun yaşıyormuş. Yine gelip çıkıyordu. Aynen.
Arkadaşlar gözü bu da benim elmas altın şeyim. Hop altınlar. Elmas altın zümrüt. Şimdi redstone at. At at at.
Pazartesi Salı sallanır, çarşamba Doğdaş indirimleri. Koltuk takımından yatak odasına, yemek odasından aksesuara kadar her çarşamba sürpriz indirimler Doğtaş nokta com'da.
Lan at at. Evet arkadaşlar, videomuzun bir dakika.
Neden mi? Çünkü kızımla yerde timsah yürüyüşü yapmaya bayılıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Tapta kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sıvıları.